İn aşağı, in in.
Ne oluyor ya, ne yapıyorsunuz?
Polis.
Ne oluyor komiserim, biz ne yapmışız?
Arama yapacağız. Sessiz olun, kıpırdamayın ha.
Arama izniniz var mı?
Gösteririm ben sana şimdi izni. Oha, iyi ganimet toplamışsınız.
Abi patron bizi bitirir.
Sizlik bir şey yok oğlum. Abine söyle, küçük bir ceza kestik. Akıllı olsun.
Cevdet'im, ne kadar var burada şimdi?
30 milyon abi.
O kadar var mıymış lan burada?
Kemiksiz abi. Afiyet olsun.
Güzel iş Cevdet'im, iyi iş. Al, benim elim boldur, al. Al beraber olsun.
Eyvallah abi.
Ne bekliyorsun oğlum? Uza hadi, hadi uza. Hadi. Hadi, hadi oğlum, hadi.
Pardon abi. Görüşürüz.
Buyurun efendim.
Kaç para var orada?
30 milyon dediniz efendim ama burada taş çatlası 10 milyon var.
Emin misin Ünal? 30 milyon bilgisi geldi bize.
Yusuf'tan hala 20 milyon alacağınız var.
Tamam. 10 milyonu bırak. Biz alacağız ondan.
Peki efendim, siz nasıl isterseniz. İyi günler. Hep bana Rabbena, Rabbena yani. Hep bana, hep bana. Öyle olmaz. Biz taş mı yiyek kardeş? Müdürüm, bir şey soracaktım. Bu rengini hangi güvenli eve aldık acaba biz?
Ne yapacaksın?
İşimi yaparım müdürüm. Gidip nöbeti devralırım. Hani ben de bu ekibin bir parçasıyım ya artık, hani o yüzden söylüyorum.
Bak senin bu son zamanlardaki görev aşkına gıpta ediyorum biliyor musun?
Sağ olun müdürüm. Ben de sizin gibi işimi layıkıyla yapmaya gayret ediyorum.
Süper. Güzel. Tebrik ederim seni. Rengin güvenli bir yerde. Merak etmene gerek yok.
Bir karımı görseydim.
Sorgu sürecin bitene kadar kimseyi göremezsin.
Nedir durum çocuklar?
Sağlık kontrolünü yaptırdık başkomiserim. Şimdi sorgu odasına alacağız.
Tamam oğlum, ben ilgilenirim. Hadi siz işinize bakın.
Bizim işimiz zaten bu başkomiserim.
Tamam oğlum, uzatma dedim. Lafımı ikilettirme benim. Yürü hadi. Siz amirinizi bekleyin hadi. Yürü. Geç. Geç otur oraya. Otur. Büyüklerin selamı var Yusuf.
Ne?
Oğlum nasıl adamsın lan? Alsana selamı.
Sen kimsin? Ne oluyor?
Asıl sen kimsin oğlum? Kendi adamlarını koruyamayan bu herifler senin karını mı koruyacaklar sanıyorsun lan?
Ya kim gidecek şimdi arşive? Dijital dökümü yok mu bunun? Tamam. Arşivde kesin vardır değil mi? Tamam, sağ ol.
Nereye sakladınız bakalım? Güzel. Aylin'in telefon sinyali.
Ne demek istiyorsun?
Karını diyorum. Daha doğrusu karının diyorum. Nerede olduğunu biliyorum diyorum. Şşş. Ağzını kapalı tutacaksın. Karının başına böylece bir şey gelmeyecek. Anlaştık mı? Güzel. Sessizliğini evet olarak kabul ediyorum. Yoksa biliyorsun. Büyükler affetmez.
Kim söyledi lan size evin yerini? Anlat lan! Kim verdi emri?
Amirim beni yaşatmazlar.
Konuş ulan, konuş konuş! Konuş!
Amirim konuşamam.
Ulan bak! Sabaha kadar konuşmazsan bu böyle gider.
Dur amirim tamam.
Anlat lan!
Cevdet abi.
Para verdi bize. Kadını alıp çıkacağız dedi.
Kim lan bu Cevdet?
Sizden amirim, polismiş.
Polis mi? Hangi şubede? Soyadı ne lan söyle! Söyle diyorum sana, adını söyle!
Senin yapacağın işe tüküreyim lan.
Abi destek geldi. Püskürttüler bizi.
Şimdi ben seni bir püskürteceğim var ya.
Özür dilerim abi.
Ulan oğlum, özür filan dileme. Özür filan dileme. Özür dilenmesinden nefret ederim. Hayatta en inanamadığım şey özürdür lan benim. Bak. Bak kardeşim. Sen şimdi buradan çıkınca arabamı buluyorsun. Ne yapıyorsun bilmem. İstanbul'u terk ediyorsun. Telefonu falan da kapatıyorsun. Ben sana ulaşıncaya kadar sakın gelme. Tamam mı güzel kardeşim benim? Anladın mı kardeşim benim?
Tamam abi.
Lan şimdi. Yürü. Ne oluyor lan? Buyurun efendim.
Bir tetik uzağındasın Ünal. Şu an hedefin tam ortasında keller var.
Efendim halledeceğim. Toparlayacağım her şeyi, hiç merak etmeyin.
Akıllı ol.
Şimdi sizi arayan bir ses var ya hani, size emirler veren, eli kolu uzun olan bir adam var. Mete Parsoğlu. Onun kod adı Orhan. Ayrıca da o Ünal denen şerefsiz var ya, Ünal Kalafat. O kadar hain bir adamdır ki para için her şeyi yapar. Parayı ver, Ünal'ı örttürür. Anasını boyar, babasına satar. Namussuz.